Evet gençler, şimdi gelelim LGS 2025'te çıkmış bir benzerlik sorusu. Benzerlik denilebilir, eğim denilebilir. Benzerlikten gidelim. Nedir benzerliğim? Benim şu üçgenimle şu üçgenim birbirine benzer üçgenlerdir. O zaman şu iki birimin şu 6 birimi oranı BD'nin şu 4 birimi oranına eşittir. Buradaki iki birim 5 santimetre yapar. 5'in tamamına yani 15'e oranı eşittir. BD'nin nereye oranı? Şu 4 birime yani 10'a oranına eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsam 15 çarpı BD eşittir 50 gelir. O zaman BD değerim de buradan 50 bölü 15 gelir. 5 ile sadeleştirirsem 5'e bölüyorum 10, 5'e bölüyorum 3. Yani 10 bölü 3 oldu. Benden istediği AB uzunluğu. AB uzunluğu 4 birim, AD uzunluğu 4 birim uzunluğunda. Bundan BD'yi çıkararak bulunabilir. 4 birim, her bir birim 2,5 santimetre olduğu için 2,5 çarpı 4'ten o zaman AD uzunluğu 10 birim. Bu 10'dan 10 bölü 3'ü çıkarırsam AB uzunluğu kalır. 10 kere 3 30, 30 eksi 10'dan 20 bölü 3 gelir. Doğru cevabım C şıkkı olur.